Asitle oyduktan sonra bu plastik kısmı, plastik aksamı söküyoruz. Bakın aynı bu şekilde. Bu 4 sefer asit yani tuz ruhu dökülerek yapılmış oyma işlemi. Her seferde ortalama 1 milim oyuyor arkadaşlar. Tabi taşın şeyine, cinsine göre de değişiyor. Bu afyon gri birazcık sert olduğu için biraz daha az oyuyor. Gerçi zaten bu işlemi şu kısımlara zımpara yapacağımız için en güzel afyon griye yakışıyor bu işlemi. Sökümü çok kolay. Rahatça sökülüyor. Bundan sonra taşlama taşı ile bu kısımlar zımparalanacak ve model ortaya çıkacak. İsterseniz sadece bu şekilde kabartma da bırakabilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Ama taşlama taşıyla zımpara yapıldığı zaman daha hoş gözüküyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.